Kanalımıza hoş geldiniz. Bu bizim ilk vlogumuz. Çok heyecanlıyım bu arada. Şimdi bizim 3 yaşında bir oğlumuz var ve uzun süredir böyle baş başa bir kaçamak yapamamıştık. Bu bizim baş başa ilk kaçamağımız oldu. O yüzden bu olmuyor ya, konuşamıyorum.
Rahat olacağım bebeğim bunda.
Hayır, cümleyi toparlayamıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Hadi sen yap.
Yapayım.
Hadi.
Ben çok konuşuyorum ya.
Evet, hep konuşuyorsun sen. <laughs>
Arkadaşlar merhabalar. Ailecek bu hafta sonu, ailecek de değil gerçi de.
Yani o.
Eşimle beraber ilk defa oğlumuz olduğundan beri baş başa kaçtığımız bir hafta sonu değil. Hafta. <laughs>
<laughs> Rahat olacaksın kocacığım.
Tamam, başardım. Tamam.
<laughs>
Arkadaşlar merhabalar. Eşimle beraber oğlumuz olmadan ilk defa bir şehir dışına kaçamak yaptığımız bir gün olacak. Güzel bir kaçamak olacak. Böyle İstanbul dışında Kırklareli'nde böyle bungalov tarzı evlerde. Günübirlik, yani bir gün kalacağız. Tekrar yarın döneceğiz. Yoğun iş tempomuzun dolayısıyla. Gideceğiz bakalım, göreceğiz. Size böyle güzel çekimler yapacağız. Drone çekimleri olsun, resimler olsun. Bizim için de bir hatıra olacak. İnşallah keyifli bir şeyler çıkar. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Şarkıyı bilmeyince kocam.
Yo, böyle bir name çekecek şimdi.
Ne zaman?
Power Pop'tasın.
Ortada yapmış.
Efsane müziğe Power App üzerinden de kulak verebilirsin.
Tamam. İnandım ya, tamam.
Uygulamayı kullanırken Power App'te kişiselleştirme özelliğiyle uygulamayı kullanan diğer arkadaşlarını artık rahatlıkla bulabilirsin.
İnandım ya, tamam.
Dinlediğin setlerden en sevdiklerini favorilerine ekleyebilir, tekrar tekrar dinleyip bunları aynı zamanda arkadaşlarınla her an paylaşabilirsin.
Birisine birisine aşık oldum birisine. Rastlamak çok zor şeymiş böylesine. Birisine birisine gönül verdim birisine. Rastlamak çok zor şeymiş böylesine. Gerçekten sevene, değer bilene, almadan verene, bana dostum diyene, iyi ağlayan, benimle gülene, dertlerime Olmasını bilene, birisine birisine aşık oldum birisine. Rastlamak çok zor şeydir böylesine.
Selam vermem, gönül vermem, hiç güvenmem öylesine. Rastlamak çok kolay şey böylesine.
Uyan Halim uyan.
Evet, çok heyecanlı.
Uyanmaz oldu.
Kırklareli Nefes Mekana gidiyoruz.
400 metre sonra sağa dönün.
Alo.
Alo.
Abi sen bana WhatsApp'tan atmamışsın ki, bakıyorum bulamıyorum ben.
Nasıl atmadım ya? Senin internetin kapalı.
Ha?
Aç, gelme. Sami buralara çiftlik açacakmış. Sonra bizim yanımıza gelmeyecekmiş. Öyle diyor.
Hayır, seni de götüreceğim.
Hayır, niye gelmiyorsun deme o zaman dedim bana. Demedin mi? Dedim. Ha, kayıtlarım var artık. Evet arkadaşlar, kesin vlog çekiyorum. Bundan sonra Sami ben bunu demedim diyemeyecek artık. Evet. Neyse, onu bunu boş verin.
Bebeğinize özel Vicks Baby Balm.
Ay, bir an yanımda arslan var gibi hissettim.
Aloe vera özü içeren Vicks Baby Balm, bebeğinizin cildini
Uyan Halim uyan.
Onu bunu boş verin de buralar gerçekten çok güzel.
Uyanmaz oldu.
Buralara bakın. Bakın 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 gençler. Gençler bakın buralara bakın.
Bak elini bir yere sabitleme.
Niye?
Ha, o şey görevi görüyor zaten.
Ne titriyorum ama. Ya çok güzel. Gerçekten buranın sonu nereye çıkacak merak ediyorum. Nasıl bir yer acaba? Güzelse tavsiyelerde bulunurum. Sami araya girdi yine.
Bir aşkı al, hatıram olsun, armağan olsun size bu şarkı.
Çok güzel değil mi? Ya şuranın minnoşluğuna bir bakın. Evet, kocam drone çekim yapacak şimdi birazdan. Ah, ben dağıtmışım her şeyi. Nöbet çıkışıyım çünkü ben. Ben çalışıyorum. Ama siz buraya bakın. Burada uyku uyku hiçbir şey kalmıyor. Ya çok güzel. Dur şimdi birazcık buranın tadını çıkarayım. Ve sonra geleyim.
Bir yol var ama her yerde tuzak. Bir yol daha var, dönmek de yasak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Gel vazgeçelim hiç zorlamadan. Sen aklı selim, ben yorgun adam. Bir yer bulalım, dünyadan uzak. Bir yer bulalım, dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine gözümüz
Tamam.
Evet.
Panayır iskelesi diyor. İsim farklı mı ki acaba?
Hayır. Nefes mekan diye geçiyor.
Ha, nefes mekanı.
Evet.
İstediğiniz yere geldiniz.
Ve beklenen yere geldik ama bakalım nasıl gideceğiz. Çok sırlar dünyası.
<laughs> Sırlar dünyası.
Ama aşkım baksana ya, nerelere girdiğimiz belli değil. Ne dalga geçiyorsun be? Şapşik. Ay. Gelirken korkabilirsiniz. Bence çok korkunç çünkü. Ama şu an geldik.
Tamamdır.
Evet. Şimdi giriş yapacağız. Yaptıktan sonra ben size burayı tekrar tanıtacağım.
Tamam.
Evet. Sabahleyin en son sizi nefes mekana giriş yaparken karşılamıştım. Bırakmıştım. Tabii onun üzerinden saatler saatler geçti. Biz burada eşimin Ferit abi adındaki arkadaşına gittik. Onun çiftliğine gittik. Orada doğal kavurma, tereyağı yumurtasından kavurmalı yumurtalar yedik. Sonra geri buraya geldik, yemeğimizi yedik.
Şimdi de öyle ateş eşliğinde kış çayımızı içiyoruz. Gelmek isteyenler için, özellikle çocuğunu bırakıp kaçamak yapmak isteyenler için bence çok güzel bir yermiş. Biz çok beğendik. Çok huzurlu, çok sakin, tamamen doğayla iç içe. Şu an karanlıktan ne kadar görünüyorum ama böyle. Burada da eşim fotoğraf paylaşmaya çalışıyor. Çok güzel bir gün oldu bizim için. Beğendin mi burayı?
Evet.
Değil mi?
<sighs> İhtiyacımız olan şey buydu işte.
Aynen. Çakal sesleri bile geliyor. O kadar doğayla iç içesiniz. Çok güzel. Evet. Vlogumuzun ikinci gününden tekrar merhabalar. Dün akşam en son ateş başında kış çayımızı içerken sizi bırakmıştık. Sabah uyandığımızda aslında güzel bir drone videosu çekecektik ama kocacığımın yine üşengeçliği tuttu. <laughs> O yüzden çekemedik. Kahvaltıyı falan da çekemedik ama o da kahvaltı olan bir yerde zaten ve bence gayet güzel bir kahvaltısı vardı. İki kişi için yeterliydi en azından. Evet. <laughs> Ne yapıyor Şebek? Ne yapıyor? <laughs> Ondan sonra biz şimdi tekrardan yola çıktık ve İstanbul'a geri dönüyoruz. Oğluşumuza kavuşacağız birazdan. Ama güzel bir sürprizim var. Tabii bu benim ilk vlogum olduğu için hiçbir şeyden haberiniz yok ama biz karavan yaptırıyoruz bir de. İnşallah bundan sonra karavanla vloglarımız olacak. Şimdi eşim beni karavana götürecek. Yapılmaya başlamıştı, sökülmüştü, lambirleri döşenmişti. Size de bu anın videosunu çekerim tekrar. Sizlerle orada.
Yapılmaya başlanmış, sökülmüştü. Önce söküldü, daha sonra yapılmaya başlandı.
Hayır.
Ondan sonra lütfen karıcığım
Güzel Türkçenle beni düzelttiğin için teşekkür ederim. <laughs> Konya şiveli kocamın da Türkçesinden sonra. <laughs> Evet. Sökülmeye başlanmıştı ve şimdi karavanımız yapılmaya başlandı. Sadece lambirleri döşendi. Elektrik yapıldı.
yapıldı.
Su da oldu.
Hepsi hazır.
Evet. Şimdi işte mutfak döşenecek. Öyle içinde güzel şeyler var, fikirler var. Bu bizim acemilik karavanımız olacak. Bununla bir işte gezintiye çıkacağız, bakacağız neyimiz eksik, ne olması gerekiyordu, ne olmaması gerekiyordu. Ona göre de daha güzel bir karavan yapıp bundan sonra bütün tatil mekanlarına artık karavanımızla gideceğiz. Hem çocuklu bir aile olduğumuz için de karavanla tatil daha güzeldi. Biz bunun ilk denemini yazın yaşamıştık.
Yazın bir karavan kiralamıştık. Sonra karavan kiraladığımız şirket üçkağıtçı çıktı. Buradan aynen öyle <laughs> bizi dolandırdılar.
Dolandırıcı çıktılar.
Ama tabii biz o bir günde bile karavan hayatının aslında tam bir averiailesi için uygunluğunu anladık. O yüzden de karavan yapmaya karar verdik. Eşim ayrıyeten arsa işleri de uğraştığı için mobilya falan da yapıyor.
Averi Grup, Yeni Havalimanı, Tekirdağ, Edirne, Trakya bölgesi tüm yerlerde dahil olmak üzere yatırımlık arazi, villa, her şey vardır.
Averi Grup. <laughs>
Reklamdı bu.
Averi Grup reklamıydı. Şimdi kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşmek üzere.
İnsan insanı böyle sever mi? Yar bana
Çaktırmıyormuşsun gibi mi bakıyorsun sen?
beni koynuna bul ver.
Bu garibin ömrü sensiz geçer mi?
Gel bana ol gel.
Zindanım ol gel.
Kelepçeyi vur
Zulüm ol gel. İnsan insana böyle.
sever mi? Herkes kendini anlatır. Sen hiçbir şey söylemedin. Sesler rüzgara karıştı. Sen topraktın çiğnemedim. Saçından güneş mi doğdu? Gecem niye böyle gün gibi?
Gibi.
Bakma bana öyle zalim. Gitti bir aynaya bak der gibi. Gözyaşı dökmeden ağlarım. Kendim bile duymam bağırırım. Feryatlarıma yoldaş olmuş susmalarım.
Dilek abla yazmış mı?
Bulamazsan onları.
Şimdi ben mesaj attım ne yaptınız abla diye.
Ben görünürken kaybolanım, çok bilinirken kaybolanım.
Şarjım yoktu, yazamadım.
Yar bana düşmanım ol gel.
Düşür beni koynuna bul gel.
İnsan ömrü sensiz geçer mi? Geçer mi?
Gel bana
Zindanım ol gel.
kelepçeyi
Vur ol gel. Bu garibin insanı böyle mi?
Böyle.
Yar bana düşmanım ol gel.
Düşmanım ol gel. Düşür beni.
Düşür beni koynuna bul gel. Ömrü sensiz geçer mi?
Gel bana düşmanım Kelepçeyi vur
Ol gel. Ol gel.
Ol gel.
İnsan insana böyle sever mi?
İnsan insana böyle sever mi?
Yar bana düşmanın ol gel.
Düşür beni koynuna dur gel. Ha bana mı? Ha, video mu çekiyorsun lan?
Evet.
Pardon bebeğim.
Bak tatlı. Deminden beri çekiyor. <laughs> Zindanım ol gel.
Netliği değil mi?
Hı hı. Ara sıra bulanıklaşıyoruz ama sonra netleşiyor.
Selamun aleyküm millet. Ne yapıyorsunuz? <laughs>
Ben kamerayı elime alamıyordum. Böyle bir başlatamıyordum vlog. Ama sanırım bundan sonra ikimizde de alışkanlık yapacak. Sürekli vlog çekecek gibiyiz. Bayağı bizim doğal yaşamımızda olacaksınız yani. Kavgamız, gürültümüz, kocamın şebeklikleri. Ay o tuhaf tuhaf hareketler yapıyor onun arkada.
Bebeğim. Olur mu? Olur mu ya?
<laughs> Sonuç olarak şebek.